Ben arkalayacağım.
Aleren.
Lan Discord'dan niye çıktın ha?
Aldım ikili bro. Şok okuyla.
<laughs> Harbi mi?
Bak.
Arkalayacaktım ben.
Selam. Rafet selam.
Selamünaleyküm.
Helalsin.
O beni arkalayacaktı, ben onu arkaladım.
Oy helal oğlum. Helal kardeşime.
Sağ ol abi, sana da helal.
<laughs>
Kapayın lan çenenizi, fırlamalar.
Ya siktir git. O, amına koyayım ya.
Neyle koyacaksın lan? Gel koy. Gel.
Bamyayla bamya bamye. Bamye.
Gel koy yani. Neyle koyacaksın? Fırlama seni.
Biberle koyacağım birader, ister misin?
Neyle?
Kurbolu.
Lan gel koy gel. Nerelisin gel.
Akşam.
Gel arkadaşlar o.
Şey diyeceğim.
Akşam.
Burası.
Akşam.
Lan jet kilosu kes, ağlama.
Buradasın. Bir dakika bir şey göstereceğim. Git en sağa git bir.
Hayır Orhan.
Bir şey göstereceğim. Git. Ya oraya kadar git.
Al lan al.
Dayak yiyeceksin. Tamam mı?
Niye?
Bir tane tokat yiyeceksin.
Oğlum ne anlatıyorsun ne?
Hayır.
Sektir lan.
Altta bir tane kardan adam var.
Ghost keyfi.
Bana sık.
Niye? Salak Orhan'a bakar mısın? Kafanızı keserim ha.
Sus lan.
Gel lan gel.
Yürü lan top oynamaya. Yürü lan top oynamaya gidin.
Ya gel lan vuruş ver.
Hadi.
Tırrak. Gel lan vuruş.
Yürüyün lan top oynamaya.
Topta ayağın kaymasın senin.
Lan top senden amına.
Topta ayağın kaymasın kardeşim. Dikkat et.
Ne diyor oğlum bu salak?
Bro çocuk işte yani, ne bekliyorsun? Orçun şunu vur lan. <laughs> Geldi. Sana geliyor sana.
Benim tepemin tasını attırmayın lan.
Sana da senin de tepinin tasını da. Jet ne yapıyorsun?
<laughs>
Orçun bıçaklayamadım.
Neden böyle yaptın abi şimdi? Üzüldüm bak. İsteseydin nazikçe verirdim silahı. Ayıp oldu şimdi.
Siz hak ettiniz bunu.
Jet'in yüzünden.
Ben bir şey demedim ki abi.
Gel.
Çocuk round aldı.
Alma, alma round. Alma Reyna, küçük çocuk.
Sağında geri zekalı, sağında sağında sağında.
Hile kullanıyor ki bu, reportlayacağım.
<laughs>
<laughs>
Mutele geç. Muteledim ya ben muteledim. Mutele geç bana.
Ya.
Kimi? Beni mi mute edin?
Amına kodumun götleri ya.
Nasılsınız?
Niye atayım?
Afrodit'im. Neyse ben bir şey almayacağım. Eyvallah. <laughs> Al al Reyna, al al Sage, al Sage.
Oho ederim.
<laughs> Aşağı at aşağı. <laughs>
Aa.
Al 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 al. Burada burada. <laughs>
Senin beynini sikeyim tamam mı? Amına kodumun anan avradına sopunu sikeyim tamam mı? Amına kodumun göt seni. Top orospu çocuğu seni.
Baban duyacak, baban.
Öldürdüm orospu çocuğu.
Ya oğlum bıçağı Q'yu mu istedim? Bak bak botu bunlar çaldı.
Annenin göt.
Bunlara çaldırdı.
Tamam orospu çocuğu seni. Kanka amına kodumun götü götünü sikeyim senin tamam mı?
Orçun bir dur lan.
Orospu çocuğu seni.
Sesini kes lan. Velet.
Sen kes lan yarram.
Kes lan velet.
Siktirin gidin amına siktiklerim orospu evlatları.
Orçun bıçak at bıçak.
Tak. 75. <laughs>
<laughs> Şunların silahlarını hep çalalım mı?
Bir daha sizi burada görürsem topunuzu keserim lan.
Ben de senin yarrağını keserim orospu çocuğu, siktir git oyundan.
Biraz zaman alır o. <laughs> Çocuklara sövmüyordum da Eren böyle olunca analarına avratlarına sövmek lazım biliyorsun. Çal çal.
Amına astırtlarını siktim jetli sovası.
<laughs> Lan oğlum git bir dilini açılsın, ondan sonra küfür et lan geri zekalı velet.
Kes lan orospu çocuğu ananı avradını
Bunları fışkırtıp fışkırtıp sokağa salıyorlar ya baksana. Daha toplamaya çıkarmayı öğrenmeden küfür öğretiyorlar bu gavatlara.
Sen öğrenmemişsin.
Aynen.
Reis akıl oyunları yaptım Orçun kayboldu.
Ananla babanı toplayıp siktim orospu çocuğu, kes amına koyayım seni.
Bak bak dur. Dur. Robotu buraya çağıracağım. <laughs>
Kanka jet beynini sikeyim.
Orçun bana info vermen lazım. Lan dibinde dibinde.
Ay atamadım. Bro atla.
136 su.
Tık. Deş. Lan yapma yapma oğlum ya. Geri zekalı.
Ben senin amına koyayım orospu çocuğu, trolleme anasını avradını siktimin yarra.
Çok hoş.
Yeter ya bir takım yüzünden trolleyerek yok.
Oğlum seni fena yaparım ha.
Ya kes kes, kimi fena yapıyorsun amına koyayım.
Seni fena yaparım ha. Nerede oturuyorsun lan sen? Mersin'de mi?
Ananın amında oturuyorum birader, var mı?
<laughs> Mersin'de oturuyorsun değil mi sen? Bulmayayım seni vallahi kulaklarını keserim.
Ben koparırım.
<laughs> Bulacağım seni ya, yok biliyorum Mersin'de oturduğunu, bulacağım seni.
Bu yani çıktığın yere geri sokarım öyle.
<laughs>
<laughs> Zaten çok geç olmamış.
Ananın amına sokar.
Geleceğim ama Mersin'e.
Gel gel sikeceğim seni, gel. Gel de ananın amına basacağım.
Nerede, hangi ilçe?
Ananda.
Tarsus mu?
Anan tamam. Aynen aynen ananda.
Ananın amında.
Yat oğlum eş.
Ananın amında orospu çocuğu. Ananın götünde orospu ananın götünü siktiğim yerde.
<laughs>
<laughs> Okla mı öldüreceğim?
Adamlar.
Bro tık tık. Ya o abartma bir şeyi de, geri zekalı aptal.
Ne yapayım bro?
Smoke at her tarafa, sonra bir anda zıplayacaksın üstlerine.
Taşaklarınızı keseyim orospu çocukları.
<laughs> Verme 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 Aleren.
Ver ver bro ya.
Lan oğlum küçük çocuklar eğlendiriyor bizi ya.
Oynamayalım. Lan tamam, eğlendirir, başka oyuna geçeriz hadi.
Tamam hadi.
Valorant çilekler.
Yüzünüzden düşeceğim orospu çocukları.
Düş lan o zaman kahpe.
Güzel, ne güzel 31'dim ya.
Çağır lan.
Ne güzel puanım bronz 3 31'di ya.
Çağır o. Ablanı çağır, ablanı. Ablanla oynamak istiyorum.
Ay, sen şarkı ya. Hatta anneni çağır anneni.
<laughs>
Hatta yanından pardon.
Gelsene gel gel gel.
Ver şunu, ver Ali Eren.
Ben verdim oğlum. Sen verme.
Ben verdim. Hiçbir şey de yapamazsın. Çok nasıl gidiyor?
Bro bura gelecek. Git şunu vurayım mı Orçun bıçakla?
Oğlum default'a ok atmayı öğrendim Ali Eren. Bro vurma vurma, geri zekalı aptal seni. Bak round'u aldık.
Bro çok iyiyim ama.
Aptal ol aptal.
Vurma.
Ya Ali Eren aptal mısın nesin oğlum sen ya?
Bro bıçakla oynadım da ellemeyeceğim zaten.
Aptalsın sen gerçekten. Sanki ben vurmayı bilmiyorum geri zekalı.
Ama oğlum vurmayı bilmiyorum da bıçakla oynadım yani. Ne var bunda? Çok hoşuma gitti.
Ananın hoşuna gideceğim ben de.
Kime diyorsun lan sen?
Bilmiyorum. Yani bıçakla oynayacaksan bekleyeceksin sona kalmayı.
Bombayı kur bombayı.
Aptal seni. Sona kalmayı bekleyeceğim bıçakla oynayacaksan.
Kanka ne olur bombayı kur bak, trolleme ya.
Özür dilerim.
Alırsın.
Tamam Reyna benden özür dilesin, trollemeyeceğim.
Solunda kanka adam. Solunda. Hayır hayır, orada kimse yok.
Ya oğlum bu çocuk iyi oynuyor Eren, alır ya.
Alamaz oğlum ya.
Adam bir şey yapmadı ki rillesin.
İzle. Ama ana avrat küfür etti ya. Ben bir şey demedim.
Yoksa küfür etmedin mi?
Sakinsiniz abi siz. Sakin.
Ben küfür etmedim. Ben ne zaman küfür ettim? Ne zaman küfür ettim duydun?
Hayır ya hayır.
Mal herif.
<laughs> Mal.
Mal herif.
Mal.
<laughs>
Yazık. <laughs> Yazık lan. Oğlum yazık lan. Bak çalacağım.
Oğlum yazık lan.
Killjoy'un silahını.
İki gündür uyumuyorum rank kasmak için. Sizin gibi orospu çocukları çıkınca bitiyor. Orospu çocukları.
<laughs> Özür, tamam özür dile kardeşim, oynayacağım ya. Ananı satayım, çalamadım.
Ya bir git ya.
Özür dile, oynayacağım lan.
Git, oynamıyoruz ki.
Lan.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
At at at.
Oynayacağım lan, senin için oynayacağım.
Orçun oynama Orçun.
İki gündür uyumuyorum. Başım ağrıyor.
Lan yazık lan çocuğa.
Zaten hastayım. Açım. Yemek de yemedim sabah.
Hayır hayır, yalan söylüyor Orçun. Orçun oynama.
Oğlum yazık lan çocuğa.
Ben oynamayacağım.
Başım ağrıyor, 2 gündür yemek yemedim.
<laughs> Yalan söylüyor sana, şeylik yapıyor.
<laughs>
Spike sal bak ne olur çocuğum evladım.
Sovayı kaldır. Sovayı kaldır. Kaldır sobayı.
Orçun beni izle beni.
Sobayı kaldır. Kaldıramazsın, kaldıramazsın. Sobayı kaldır.
Orçun arkanızdan adam geliyor.
Gördüm gördüm.
Ya sobayı kaldır dedim sana.
Bıçaklardım ha Phoenix istesem.
Alen solunda adam var. Duymadın mı?
Nasıl ya? Hayır oğlum, oyun sesi bende kapalı.
Reyna orada oğlum. Reyna solunda.
Jet özür dileriz Allah aşkına oyna.
Yakın mı?
Aleren yazık oğlum ya. Alak bu maçı.
Oynayayım mı lan harbi?
Hey oyna oyna.
Tamam lan oynayacağım.
Vallahi diyorum bak çocuk vallahi ağlıyor. Ağlamıyor şaka yapıyorum da.
Tamam.
Hadi.
Headshot çocuk.
Vallahi oyna ya. Yemin ederim bak ağlayacağım.
Aleren bir maç kazansak zaten bir şey olmayacak.
Çocuk sabah akşamdan beri biz bak yemin ederim sabah
Orçun ama bak ben bu maçı kazanırsam.
Hı.
akşam rank kasıyoruz.
Tamam sen çok vurma, ben vururum.
Abi yapmayın ya.
Ya. Tamam.
Çocuk bile şurada üzüldü ya.
Abi ne kadar aptal. Oyunu sal diyor adam. Aleren hadi şunları hacamat edek bro ya. Sen bilirsin Kınks TM.
Vallahi emeğimize yazık abi. Ben üzülüyorum, ağlayacağım şimdi vallahi ya.
Tamam lan.
Oğlum.
Oynayacağız dedik ya.
Oğlum.
Sağda adam.
Çok okor için geri döndü. Ya oğlum geç X.
Orçun onu vur ya.
Çıkmıyor ki kavat.
Öldün oğlum, öldün.
Ölmem oğlum ölmem.
Bro.
Bro Allah kahretmiyor, bu adam niye piklemiyor? <laughs>
Hadi lan Reyna win alalım.
Yazık lan çocuğa.
Reyna'ya söyle mute'umu açsın.
Buyur.
Yok harbi ağlıyor lan. Orçun sümüğünü siliyor.
<laughs> Beter ol lan beter. <laughs> Yazık lan.
Ya nasıl alamayayım oğlum ya? 2 gündür uyumuyorum rank kasmak için.
Aa!
Herkes troller mi ya?
Kanka ben de yapacak bir şey yok.
Gel gel öpeyim gel. Az siktir lan. Orospu çocuğu Ali Eren.
Frank.
Orçun.
Frank herkes uyuyor kanka, ben 2 gündür uyumuyorum.
Sana demedim bro, çocuğun adı Ali Eren'miş.
Başım ağrıyor zaten, öleceğim yani.
Oğlum yazık lan.
Uyudum 2 saat ya. 2 saat uyuyorum, kalkıyorum, yemek yemeden rank kasıyorum. Yaptıklarına bak ya.
Oğlum bu ne lan Ali Eren? Bu kadar takılır mı oğlum bir oyun? Sen söyle Ali Eren.
Ben görüyorum bro.
Çocuk duymuyor musun? 2 gündür uyumuyorum diyor.
Oğlum bu oha oğlum bu kadar
Johnny.
Aa oğlum.
abartılmaz lan.
Su yere bak kanka ya.
Ciddiyim, bu kadar abartılmaz.
Odin al.
Anasını. Bir dakika Ali Eren.